Burada tebligatın mühim bir sırrını söylüyor. <clears throat> İslam'ı tebliğ etmenin mühim bir sırrını söylüyor. O da kendin yapmıyorsan, kendin hakikaten içten benimsememişsen başkasına söylemenin bir faydası olmuyor. Belki çoğu zaman aksülamel yapar. Çok, çoğu zaman ters teper. Demek ki biz ahlak-ı İslamiye'yi ve fezail-i İslamiye'yi ahvalimizle tatbik etsek, sair dinlerin mensupları da fevç fevç İslamiyet'e dehalet edeceklerdir. Yani tebligatta en mühim mesele kendisinin meselesini hazmetmiş olması. Kendisi meselesini hazmetmemiş, başkasına bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani kendisi benimsemediği şeyi başkasına anlatmaya çalışıyor. O kabul görmediği gibi umumiyetle aksülamel de yapıyor. Yani ters tepiyor yani. Ters tepiyor. Onun için insan bir şeyi hazmettikten sonra söylemeli veya söylemeye de gerek yok, yapmalı onu. Yani yapar zaten. O zaman çevresi ondan ders alır. Tebligat bu. Yani tebligat illa dille söylemek değildir. Herkesin evine gidip de böyledir, şöyledir demek değildir. Ezan Muhammed'i tebligattır işte. Ama hiç kimsenin kapısını dövüp de sen böylesin, şöylesin demiyor yani. Benimsemek. Allah rahmet etsin, Hulusi Bey'in bir şeyi vardı. Bu yeni camide herhalde veya Harput'ta olmuş zannediyorum. Ezan vakti müezzin yok, yani namaz vakti müezzin yok. Bakmışlar birisi ezan okuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber derler. La ilahe illallah, la ilahe illallah derler. Muhammedun Resulullah derler. Bitirmiş öyle derlerle her birinin sonuna. Neyse inmiş. Demişler, nasıl ezan okudun sen? <laughs> Demiş ne yapayım? Ezan vakti geçiyor. Okuyacak kimse yoktu. Ben de Ermeniyim demiş. Ben Müslüman değilim. <laughs> Şimdi derler demesem Müslüman olacağım demiş. Onun için hem ezanı okudum hem dinimi terk etmedim. Şimdi derler gibi ezan okudun mu? <laughs> Çok fazla faydası olmuyor yani. Bütün ahval öyledir, bütün fiiliyat öyledir. İhlası yakalamak lazım geliyor. Tebligatta bu esastır. Tebligatta bu esastır. Şimdi şeriat-ı Muhammediye için lafta Müslümanlarda elhamdülillah dün birisi söyledi ya, mücahit yalnız siz misiniz diye. Bizim öyle bir iddiamız yok. Ama ben mücahidim diyenler bir dedesine benzesinler yani. Öyle değil mi ya? Yani ben dedem vardı. Dedemin de dedesi vardı. Onun da dedesi vardı. Yani ben böyle topraktan o biter gibi yüz senelik bir insan değilim yani. elli altmış senelik bir insan değilim. Şu dedeme bir benzeyeyim demek erkekliğini hiç kimse gösteremiyor işte. Benimsememiş, İslam'ı benimsememiş. Laftan ibaret. Palavra, sıkıp duruyor. Sıkıp duruyor. Zora gelse ne yapacağı belli değil. Çünkü fiiliyatında görünmüyor o. İslam'ı hazmetmiş adam Avrupa'yı yaşamaz. Gücü ne kadar yetiyorsa İslam'ı yaşar. Sokakta yaşar, kıyafetinde yaşar, evinde yaşar, işinde yaşar, gücünde, her yerde yaşar. Onun ben şeriat taraftarıyım, ben mücahidim, şuyum, de, buyum demesi çok inandırıcı değil. İnandırıcı olmadığı için de karşıya tesir etmiyor. Karşıya tesir etmiyor. Ne dedi Üstad? Ben nefsimi tam ıslah edemediğim için o adama da sözüm tam tesir etmedi. O adam dediği Mustafa Kemal. Meclisteki münakaşasını söylüyor. Meclisteki münakaşasını söylüyor. Demek ki tebligatta, daha doğrusu Müslüman olun, Müslümanlığa hüsnü zan yetmiyor yani. Ben Müslümanlığı seviyorum. İnsan Müslüm, bununla Müslüman olmaz yani. Bu Müslümanlık değil. İnsan ineği de sever yani, öküzü de sever. Yani İslamiyet'i sevmek Müslümanlık değildir. İnsan böyle Müslüman olmaz yani. Ben Müslümanım. Nesi varsa eyvallah. Nesi varsa eyvallah. Kabul ettim, gücüm neye yetiyorsa yapıyorum, yapacağım. İnsan böyle Müslüman olur. Yoksa yani Hristiyanlık mı, Yahudilik mi, Müslümanlık mı? Vallahi Müslümanlık daha iyi.
Yani hüsnü zanla insan ne mücahit olur ne Müslüman olur. Ne mücahit olur ne Müslüman olur. Onun için bir işi kendin yapamıyorsan, tatbik edemiyorsan onu başkasına söyleme. O yanlış telakki, tepki yapar o. Adam kabul edecekse de etmez. Teper. Evet, orayı bir daha oku. Bir zaman,
Bir zaman dünyanın bir, bir büyük makamını işgal eden küçük bir insan, şöhretperestlik yolunda büyük bir kabahat işlemekle alem-i İslam'ın nazarında maskara olduğu vakit, geçen temsilin mealini ona ders verdim, başına vurdum. İyi sarstı fakat kendimi hubbucahtan kurtaramadığım için o ikazım dahi onu uyandırmadı.
evet, ölçü. Kendin yapmıyorsan, kendin yapamıyorsan başkasına söyleme. Ters teper, yanlıştır. İslam noktasında konuşuyoruz tabii.